Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve kendi yaptığım özel bir map'i oynuyoruz. Şimdi ben map'i hemen anlatayım size arkadaşlar. Map ya dur, eşyaları alalım. Şöyle 20 tane yeterlidir herhalde. Bu kadar yeterlidir çünkü blokları bitirmek istemiyorum. Oyunumuz peaceful'da olsun bence. Ya başlama başlama. Şimdi arkadaşlar oyunu açıklayayım. Böyle bir şeyler var. Ok da şöyle gördüğünüz üzere po işte uçurma şeyi var.
Oha.
Dur bir göstereceğim. Şöyle ama gösteremedim. Kıvanç arkasına bloklar koydu. Şimdi kar bloklarıyla şu yandaki yüne gidip yol yapacağız. Ve işte o yandaki yüne gidip yol yapacağız ve o yünü de kıracağız. Düğmeleri ben biraz daha zor olsun diye koydum hani oraya. Gidip kıracağız arkadaşlar. Olay bu hani. Şimdi Kıvanç ben öyle tip tip bakıyorum. Hemen onu atalım bir ok. Bir ok daha atalım. Bir ok daha hemen atalım. Bir ok daha hemen atalım. Ve ardından bir ok daha. Ve bir ok daha arkadaşlar. İsterseniz bunu seri de yaparım. Ve koş abi. Şöyle koy.
Kendi yerine neden gidiyorsun?
Nereye gideyim?
Benim yerimi kırman lazım.
Hayır hayır.
Ha.
Yanlardaki.
Ama
Şimdi hani İbrahim, ben demeyeyim, hani bir tane savaş vardı.
ha, tamam anladım.
Aşağı düşünce en kötü kısım nedeni eşyalarınız gidiyor. Sende Keep Inventory True mu var?
Hayır. Ben hiç aşağı düşmedim ki.
Tamam. Ya bir vurma, bir vurma açsan sevinirim.
Okum yok.
Seste bak binlerce ok var.
O bende iki tane var.
Seste.
Evet.
Emin misin?
Hı hı.
Ya Kıvanç doğruyu söyle.
Şaka.
Şöyle uçuruyor yaylarımız. Ama siz de oradaki yünü kırmak arkadaşlar isterseniz bu seri de olur. Seri de olur.
Dediğim gibi arkadaşlar isterseniz bu seri de olur. Hop şöyle. Şöyle ne diyebilirim ki? Arkadaşlar bu arada seri önermeyi de unutmayın.
Ananı satayım mı?
Seri önermeniz gerçekten çok önemli. Çünkü pek serimiz yok ve yakında o sınıf arkadaşlarımızla videolarda gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Kaç ismin şu anda gözüküyor.
Nasıl gözüküyor?
Bir fikrim yok.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar birazcık ok prosuyumdur da. Olarak hop şöyle şöyle. Şöyle. Neyse bunu gereksiz yere yaptım.
Ah be.
Ve çok güzel bir şekilde Kıvanç'ı vurduk. Hemen geri kaç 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 kaç.
Atıyorum atıyorum.
Lan atmıyormuş ya.
<laughs> Gerizekalı.
Bayağı bir blok orada koyabilirdim. Aşağıya düşürünce şansımız bayağı bir oluyor. Bunu öğrendim. Şöyle şöyle.
Oğlum boş yere öldüm.
Ya şaka yapma, çok inandırıcı amına koyayım. Deat yazıyor. Oğlum boş yere öldüm ya. İnanabiliyor musunuz?
Yünü kırdım. Sırf seni öldürmem lazım. Kırdım yünü.
Öldüm.
Sen orada yazı yazana kadar yünü kırdım.
Öldüm oğlum, öldüm.
İnanmıyorsan gel bak. Sen orada yazı yazana Kıvanç ölmedin, çok belli. Yazı. Arkadaşlar çok iyiydi ya. Kanka sen yazı yazma hani. Yazı yazana kadar sen. Arkadaşlar Kıvanç'ı öldürdüm mü ben yeniyorum. 6 dakika olmuş, uzatma kardeşim. Arkadaşlar bir el atacağız bu arada. Çünkü 15 dakikayı geçme riski var. Öl. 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 Öl artık. Ya öldüremedim. Bir tane buton da elime geldi. Arkadaşlar birazcık bug'lar olabiliyor. Kıvanç da benim yünümü kırmasına izin vermeyeceğim. Benim değil. Abi düştün mü? Düşmemiş be. Yünü çok güzel bir şekilde kırdık. Çok defansif oynuyorsun ya. Ya çok defansif oynuyorsun ya. Ya ananı sikeyim ya. Defansif oy. Ya ben de öyle yapacağım arkadaşlar. Ya! Ya of ya abi defansif. Ya of.
Ananı satayım.
<laughs>
Kurdum. Ananı sikeyim. Çok sakat. Çok sakat. Altıma yapacağım. <laughs> Bitirdik seni.
Ya vurma. Ananı sikeyim kaç.
Arkadaşlar çok heyecanlı, şu anda konuşamıyoruz.
Amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecanlı, konuşamıyoruz. Ondan dolayı. <laughs> Oruç ya. Küfür ettirecek ya. Abi bu kadar defans oynamak nedir ya? Ya oğlum.
Bu yeni kazandı. Yeah.
<laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya sen ipnesin.
Neden?
İpne.
Neden defansif oynamak hile mi?
İpne. Evet amına koyayım. Lan ben de bir dahaki bölüm seni çok güzel bir şekilde yeneceğim var ya, aklımda. Al yendim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra geldik.
Ya
Kıvancı çok güzel bir şekilde ezdim.
Ya oğlum ben de.
Bir git ya. Az önce seni öldüren kimdi? Uç git öl.
Gerizekalı az önce sen yere düşmedin.
Öl.
Amına sikeyim.
Ya defans yok yok yok.
Neden yok mu?
Peki bir dahaki bölüm arkadaşlar görürüz kim yeniyor. Her türlü iddiaya girerim. Bir dahaki bölüm kimin yendiğini.
Ye.
Ya <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.